Arkadaşlar merhaba. Bugün kitaplarımı tanıtacağım size ama öğrencim editliyor.
Hazırsanız başlayalım mı oyuna?
Matematiğe sıfırdan başlayanlar için harika bir kaynak. Sizi çok rahat orta seviyeye çıkarırız. YouTube'da kampı da var. Problemlere başlamak isteyenler için her seviyeye hitap ediyor.
Yok ya. Allah Allah.
Ya.
Vay be.
He, Bizans.
Allah Allah. Oo.
Problemlere girişle başlıyor. Her konudan 24 farklı problem türünden kolay, orta, zor hepsinden sorular var. Çıkmış soruların benzerleri ve çıkacak soruların benzerleri var.
Birader sen hayırdır?
Piyasanın en iyisi iddia ediyorum.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
TYT matematik denemesi, onlu branş denemesi. Konuları bitirdikten sonra alın, çözün. AYT'ye başlayacaksanız AYT için sıfırdan sonsuza matematik. Bunun 14 günde AYT kampını yapmıştım. O kampı mesela PDF'lerle takip edip, bu arada kitabını da hazırlıyorum. Daha hazır değil ama soru çözmek isterseniz de buradan soru çözebilirsiniz.
Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek.
Önce geometriyi tanıtayım. Sıfırdan sonsuza geometri. 10 günde geometri kampımız var. O kampı isterseniz bununla devam ettirebilirsiniz. Ama gelecek dönemler için bunun da bir kampını planlıyorum. Sorular şöyle ilerliyor. Mesela her sayfada 4 soru var ya. Kolay, orta, zor, yeni nesil diye ilerliyor arkadaşlar. Yine 3 seviyede hitap ediyor. Kolay, orta, zor her seviyeye hitap ediyor. Hem TYT hem AYT için kullanabilirsiniz. Bunu bitirdiniz mi? Tamamı yeni nesil soru bankası. Bomba geometri. Bomba.
Kendine gel. Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Gördünüz mü? Tamamı yeni nesil arkadaşlar. Bir soru bankası. Aynısının matematiği var. Bomba. Bomba matematik. Tamamı yeni nesil arkadaşlar. Tamamı yeni nesil. TYT Matematik Soru Bankası harika bir kaynaktır. Konuları bitirdiyseniz herhangi bir kaynağı yine çözebilirsiniz. İstediğiniz kamptan takip edebilirsiniz ama mutlaka çözün. Çözmeyen çok şey kaçırır ve yedili genel deneme. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.